Za uo e fruik ni maya nifta bang ting nikun ting nari Tumpaya katos akea katos ekong talana werutarasi. Za uo e fruik ni maya nifta bang ting nikun ting nari Tumpaya katos akea katos ekong talana werutarasi. Za uo e fruik ni maya nifta bang ting nikun ting nari Tumpaya katos akea katos ekong talana werutarasi. Za uo e fruik ni maya nifta bang ting nikun ting nari Tumpaya katos akea katos ekong talana werutarasi.
Herkese günaydın dostlar. Bugün bakın kim var burada. <laughs>
Selamünaleyküm, hayırlı sabahlar.
Hayırlı sabahlar dostum.
Bu hafta sonu güzel bir somon avı gerçekleştirdik. Evet, klipsimiz bayağı bir zedelenmiş. Şunu bir değiştirelim.
Onu değiştir. Ben de bu arada hemen 27 gram limonu taktım.
İpimizde.
<laughs> Somona tabii ki somona.
Ne atacaksın onu? Somona mı? İyi.
Tabii tabii tabii.
Çok güzel.
Şöyle bismillah diyelim.
Hele bakalım, nasibimizde bugün büyük balıkların çıktığı bir avlaktayız. Ya nasip.
Nasip diyelim. Şöyle ilk atışımızı yapalım dostum o zaman.
Hadi bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim diyelim.
Ya Allah.
Atalım. Şu kepçeyi de bu arada kuralım. Ne olur ne olmaz.
Elimiz ayağımız birbirine girmesin diyorsun.
Aynen. Kepçemiz hazır. Bir de balık olursa tadından yenmez inşallah.
Güneş çıktı.
Aynen.
<clears throat> Kayıtta mısın?
Evet.
Dostum takım bilgini ver. Soruyorlar dostlar. Optimum değerde bir alabalık atçek takımı nasıl olmalı?
Şimdi normalde bu kullandığım takım LRF değil, Light Spin 1.12 Daiwa Legalis'in 2.44. Kullanmış olduğum makine Daiwa Ninja 2500 XH, yani hızlı sarım bir makine. Dostum bu 99 mu sarıyordu? Yanlışım yoksa?
93.
93 sarıyor. Yani alabalık avında da geçen ben bir videomda da paylaşmıştım. Bence hızlı sarım daha iyi. Turnada, Fırat turnasında da bence hızlı sarım daha iyi.
Tartışmaya kapalı.
Kullanmış olduğum misina da Seahorse'un 008 9 örgü.
Gayet.
Vallahi ben çok memnunum bir ipten. Hani şu ana kadar bir problem yaşamadım. Bayağıdır da üstünde kullanıyorum.
27 gram attığına aldanmasın.
Tabii şu an <laughs> aynen.
Bu bir LRF kamışı. Daiwa Legalis. Evet. Oynağı gördük. <laughs> Güzel bir oynak.
İyi, balık var o zaman. <laughs> Evet, sırtıyla güzel bir balık kandırdı. Dostum Harun, ben de kepçeyi hazırlıyorum.
Tamam.
Geldim. Kepçe hazır.
Baya uzakta ama. Çok sert kafa darbeleri vuruyor. Yalnız çok düşük kalama ile balığı çekmek zorundayım. Çünkü maket olduğu için iğneleri küçük.
Aynen.
Bakalım nasibimizde varsa.
Sırtı çektiğimiz için
Bu arada Soner Usta'ya teşekkür ederim. Soner Biltekin'e. Harun bu Truva'nın derin dalarları tam sizin oraya göre demişti zaten. Bak bak balık sırt verdi, gördün mü?
yok, görmedim. Şimdi kamerayı döndürdüm oraya.
Çok sert kafa darbeleri vuruyor. Balık kilonun üzerinde.
Oo, bayağı bir ileride. O kendini yedi, bak bak bak. <laughs>
Bakalım.
Bilmiyorum arkadaşlar, görebiliyor musunuz?
Varsa nasibimizde.
Nasip abi. İstersen oraya doğru gidelim diyeceğim de öyle tehlikeli olur.
Ya gidiyoruz baba. Zaten dediğim gibi çok düşük kalamayla şey yapmak zorundayım. İğneleri küçük.
Şu oltayı da şuraya alalım bu arada. Şuradan rahatça balığı alalım.
Evet, balığımız göründü mü Harun?
Yok dostum.
Hala su bulanık, bayağı bir yağış oldu. Birkaç hafta temizlenir diye düşünüyoruz. Ben şu kepçeyi elime aldım mı strese giriyorum ha. Acaba kancaya takılacak mı, kaçacak mı?
Balık güzel yak.
İyi mi?
Evet.
Hadi maşallah diyelim.
Balık fena değil, güzel.
Yo belli zaten. Kamışın tutumundan belli. Oy.
Özlemiştik.
Çıktı değil mi?
Bıraktı. Mı?
Şaka yapıyorsun.
Yok.
Yo üstünde ya. Hadi kalsın dostum.
İşte şimdi bırak.
Aa bıraktı.
Evet.
Tüh.
Nasip baba. Güzel bir heyecandı ama Soner Usta'nın Truva derin dalarlısına bizim albino rengimiz çok güzel balıktı.
Can sağ olsun. Maketi de göster abi.
Balığı gördüm. Ayna verdi.
Hı hı.
Yaklaşık 3-3,5'u vardı. Rast gelsin. Nasip.
Sağlık olsun abi. Aynen.
Nasip.
Devam edelim.
Rast gelsin. Oy ono.
Harikasın dostum. Harikasın be. Sararken aldı abi, benim oltam dolanmasın.
Ah.
Şunu bir toplayayım.
Tam yatıyordu.
İnşallah bu dolanmaz.
İnşallah dostum. Sağlı çek kamışını. Tamam, kurtardık. Evet, bu sefer çok düşük kalamayla
Hadi dostum. Bunu çıkarıyoruz bu sefer.
İnşallah nasipte varsa
Hadi bismillah diyelim. Ben de yine kepçeyi hazırlayayım. İkinci sırtı denemesinde tekrar aldık. Bu balık sanki daha mı iyi?
bu daha iyi.
Harun. <laughs>
Kamış tentenin arasına girdi. Az daha kamışı kıracak.
Oo, çok güzel bir balık Harun. Tahminimce 3,5. 3.
Civarı.
Bak bunu da kaçırırsan bu kepçeyle <laughs> kafana geçireceğim.
Kepçeyle aynı.
Buraya mı geleyim dostum yoksa buraya mı verirsin?
Vallahi bakacağız. Beyefendi nasıl canısı?
Ben yine de sana yaklaşıyorum her ihtimale karşı.
Yakup 4'e yakın.
Dörde yakın.
Hı hı.
Çok iyi. Kepçeye sığar mı Harun?
Vallahi bilmiyorum dostum.
<laughs> Sığar sığar, bir sığdırırız.
İnşallah.
Harikasın be. Kapalı ağzında.
Rapalı ağzında.
İkisi iki iğne girmiş mi acaba?
İki iğne girmiş gibi.
Girmişse kurtuluş yok ya. Ufaktan şöyle yanaşayım istersen.
Abi bu derin dalar işi de sanki Soner Usta'nın işi. He?
Soner abinin ellerine sağlık.
Vallahi çok baba bir balık.
Vallahi adam yapmış abi. Kuyruk atıyor.
Evet. Fatih kafa atıyor. Fatih. <laughs>
<laughs> Onlar benim laflarım değil mi Harun?
Evet evet. Fatih taşa sürtüyor.
Taşa taşa sürtüyor. Fatih benim ömrümü yemiş.
İp çok ince ve maket iğnesi çok küçük olduğu için gereğinden fazla açık kalamayla hayvanı yormak zorundayız.
Hı hı.
Balık büyük.
Evet.
Yapacak bir şey yok.
Acelemiz yok abi. Yavaş yavaş.
Kalama biraz gevşek diyebilirler dostlar.
Hı hı.
Yapacak bir şey yok artık.
Yavaştan yorulacak inşallah.
İnşallah.
Yormaya devam ediyoruz. Tam turu tamamladık. Hani dedik ki dönelim tekrar çekelim.
Aynen.
Yani bu arada dedik hani sarmaya devam edelim.
Baba dedi yok.
O esnada Harun'a bindi. Harun aslında o balık sanki benim makete binecekti. Vazgeçti, bir an sen içine döndü ha.
Abi nasipse sen.
İkisi yan yana geliyordu çünkü.
Aynen öyle.
Görüyorsun bir sağ yapıyor, bir sol yapıyor.
Abi hayvan büyük, mecbur yoracağız.
Ama balık bizim.
Suyun üstüne çıkacak elbet.
Aynen.
Bakalım mücadeleyi hangimiz kazanacak.
Evet, baba göründü.
Şöyle yanaşayım. Evet, görebiliyor musunuz dostlar?
Güzel bir mavi.
Çok güzel bir balık ya maşallah.
Güzel bir doğal bu arada.
Evet, kepçe işi sıkıntılı iş.
İki iğne.
Oo, boyuna bak ya. Kepçeye girer mi? Harun bu çok tehlikeli. <laughs> Abi benim direkt maketten kafadan almam lazım onu. Arkadan alamam sanki. Çok yoruldu hayvan.
Artık ustalığına kalmış.
Şu motorun bir durdursan.
Yok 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 yok, kurtardım balığı.
Şunu bir durduralım.
Balık geldi abi.
Bir tane de gümüş orada gidiyor. Eceline susamış.
Aşağıdaki devden haberi yok.
Ya aynen. Baksana ya. Aynı sazan gibi ya. Harun neler yapıyorsun? <laughs>
Vallahi bizi yordu ya. Biz onu yormaya çalışıyoruz ama.
Ama dostlar bu tür balıkları yani bu şekilde çekmek lazım. Çünkü gerçekten büyük bir balık.
Çünkü aynen maket iğnesi çok küçük. İpimiz çok ince. 0.6 kayriki var üstünde.
Evet.
Az önce bir balığa acele ederken zaten tecrübeyle test ettik.
Kaçırdık.
Yani acelemiz de yok zaten, bu anı bekliyoruz. Önemli değil.
Evet.
İlla suyun üstüne çıkıp
5 dakika olsun geç olsun.
mücadele bırakacak yani.
Hani balığı zaten çabucak dışarı çıkarmak ustalık değildir.
Yani.
Sanki o miladını doldurdu Harun.
Son partisi.
Son partisi.
Aynen.
<laughs> Rahmetli iyi yüzerdi.
Şimdi dükkana gitmeyecek olsak bunu bir de bir kızgın yağ atardık ama neyse.
Evet. Ay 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 bak öyle dedin ciğerimi yedin ha.
Ama darttığım kadarıyla 4'e yakın balık tükeniyor.
Evet.
Ama iğnenin birinden çıkmış Yakup.
Ters döndü. Oo hemen getir bismillahirrahmanirrahim.
İğnenin birinden çıkmış.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ya Allah.
Balık bizim abi.
Sen adamın dibisin be.
Balık bizim abi.
Sen adamın dibisin.
Vay ana Harun destek ver.
Yardımcı olayım dostum.
<laughs> Destek ver.
Ya Allah.
Balığa bak kütük ya.
Ah.
Ya uzun zamandır böyle enli balık görmedik. Bak ağzından da çıktı maket.
Maket de ağzından çıktı.
Çıktı abi. Heh.
Dostum.
Şeyi de yırttı.
He? Ne yırttı?
Fileyi de yırttı.
File.
Abi öküz gibi balık, affedersin.
Sana kurban olsun file ya. Sıkıntı yok, file çok.
Gerçi Aksiyon Maket sponsorluğunda.
Tabii tabii.
<laughs> Dostum eline koluna sağlık. Şimdi güzel bir fotoğraf alırız inşallah.
Şöyle bir balığımızı gösterelim de nasıl göstereceğiz?
Tabii tabii.
Sen bir tutuver bakalım buradan.
Dur abi ben şunu bir tutayım.
File nereden yırtıldı onu da bir çözmeye çalışıyorum ama.
Yalnız benim elimde çantamda şu an bir tartı var.
He.
O balığı da tartarız olmaz.
Abi çok enli, çok kral bir balık.
Baksanıza ya maşallah. Belki aksiyon kamerasında açıdan dolayı çok büyük gösteremiyordur ama yani balık sanki 4,5 ya.
Evet. Vallahi Yakup Baba bu fileden çıkmıyor kardeş.
Onu halledelim abi. Şimdi indir. Ben bir kaydı kapatayım bu arada.
Bırak, böyle bir göster istersen.
Heh. Ay maşallah.
Üf.
Çok güzel bir somon ya. Epeydir böyle enli balık görmedim.
Ah. Ah. Al abi.
Ay maşallah, ay maşallah.
Bizi harbi yordu. Peşinde olanlara daha güzelleri rast gelsin.
O zaman sırtıya devam ediyoruz Harun.
Vallahi Soner Usta'ya teşekkür ederim. Güzel bir maket.
Eline koluna sağlık ustamızın. Maketimiz de burada bu arada.
Harun dedi bu senin rengin albinoyu yeni kalınma basıp gönderiyorum demişti. Az önce bir tane kaçırdık. Bunu da aldık. Peşinde olanlara rast gelsin.
Rast gelsin. Evet dostlar şu an sırtıyla aldığımız balığı tartıyoruz. Haruncum bakabilir miyiz?
Ah.
Abi 3,965 4 söyle gitsin abi. Kilogramda zaten şu an.
4 söylemiştik zaten.
Evet 4 söylemiştik.
Aynen.
Eline koluna sağlık dostum.
Daha güzelleri sizlere rast gelsin dostlar.
Aldın mı?
Abi kayıttayız. Bu fişek ya maşallah. Of. Geliyorum dostum.
Ya suyun üstünde geldi ya.
<laughs>
Bak, bize doğru suyun üstünde geldi.
Yakup ne oluyor bugün kardeşim? Ah.
Ay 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 ay.
Ay.
Sen gelişi gördün değil mi?
Ben korktum kardeş.
Benim aksiyon kameramın şarjı bitti. Alamadım.
Sıkıntı yok.
Suyun üstünde mermi gibi geldi ya.
Fişek gibi ya. Korktum vallahi.
Sen gördün.
Maşallah. <clears throat> Be.
Aksiyon 27 gram oval kaşık.
Yine başladın ovallerle
Gökkuşağı rengi aynen.
gökkuşağı avı yapmaya.
Bak.
Yoruldum ben dedi. Biraz da oval atacağım dedi. Attı aldı abi. Attı aldı. Dostum bu da var bir 3'e yakın gibi.
Gibi gibi.
Maşallah.
Oo, güzel bir tosun.
Erkek mi?
Güzel bir tosun yok abi, dişi. Erkek değil. <clears throat> Çok yakışıklı bir balık. İnşallah onu güzel suyun üstüne ters döndürüp tek atacağız.
Ben kepçeye alayım.
Abi o bende. Sen keyfine bak. O bende. Şöyle yavrumuzu alalım bakalım. İyice güzel yoracağız onu.
Gel abi. Hava yok, zıplama yok, zıplama yok. Tam tahminimce 3 iğneyi de yutmuştur.
İnşallah.
Çünkü iğne, yok hayır. Tek iğne tutuyor.
Tek iğne tutuyor.
Tek iğne tutuyor. Çok tehlikeli bir yerde Harun. Tam şurada, tam şurada.
Canı sağ olsun be ya. Heyecanı yeter.
Bence bunu alalım.
Kendimi çok göstermeden. İşte büyük balığın da bu sert kafa darbeleri.
Aynen. Ve tek iğne tutuyor. İki iğnenin dışarıda olduğunu gördüm.
Nasip nasip nasip.
Ay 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 ay.
Yakup dişlerim gıcır gıcır oldu. Bana bir diş borcusun.
Tamam.
Mehmet Turgut'a söyle.
Yaptırayım o zaman sana da.
Dişlerimi yaptır kardeş. <clears throat> Bu yeni teknemizin ikinci av oldu. Bereketli geldi bize.
Hadi dostum yorul.
Bu günün üçüncü balığı. Birisini kaçırdık. Bir taneyi aldık. Bunu da Yakup dostum 27 gram oval kaşıkla.
Teknenin dibinde abi.
Abi hiç acele etmeyeceğiz ama bakalım. Aman Allah'ım, aman Allah'ım, aman Allah'ım işte.
Gerçi nasıl
Alabalıkta. Daha doğrusu somon diyelim. Trofe boyutlu balıklar işte böyle biraz. Aa, tek atarım buna.
Allah'ına kurbanım abi.
Aa. Tut bakalım bir baba dostu şunu.
Eline sağlık dostum.
Tut bakalım.
Hemen tuttum. Kaşımızı göster, balımızı göster.
Yakup baba. İki. Aman Allah'ım dur.
Eline dikkat et abi.
İki iğne girmiş, birisi dışarıda.
İçine girmiş mi? İyi maşallah.
Ama güzel bir tosuncuk.
Evet.
Şöyle biraz indir.
İndirdim abi.
Şöyle bir yakışıklılığını bir göstereyim şu balığın. Dur evlat, dur.
İndir abi, indir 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 indir.
Tam vuruş anını alamadık ama orada şeyler var abi, sahneler var.
İndir abi, indir. Abi bir balık bu kadar güzel olabilir. Peşinde olanlara rast gelsin.
Hadi.
Hadi bakalım, eline koluna sağlık dostum.
Evet dostum Harun düşerken aldı. <laughs> Düşerken aldı. Sen ne yapıyorsun dostum?
İyidir iyidir, hoştur.
Sen ne yapıyorsun? Abi bu bela olacak ya.
Kesinlikle düşerken aldım. Dostum geç arkama. Hiç bel olmaz.
Şu kamışı attık kaldık hele. Bir saniye abi. Ben bunu bir salayım mı yoksa? Sen bu tarafa geç abi.
Vallahi.
Geç abi.
Al abi.
Heh. Boşluk verme. Şu videoyu şöyle bırakayım şöyle. Balık geldik. Abi bileceğim sen neler yapıyorsun abi.
Vallahi nasibimizi alıyoruz dostum, bakalım. İnşallah çıkarmak nasip olursa. Güzel heyecanlar oldu bugün.
Günün üçüncü turunu izleyelim.
İnşallah.
Yerini değiştirelim. Vallahi. Ne oldu abi? Heh.
Al çiçek.
Vallahi.
<laughs> Vallahi.
Ayna mı verdi?
Ya bak burada üstte.
Görmedim ben. Ha. Oo çok güzel bir balık maşallah.
Güzel bir al yanak.
Evet. Kepçeleyelim mi?
Biraz zor.
Arkama mı döndü yine? Yanına geliyorum dostum.
Vallahi dostum sen gördün. Ben attım, bir şey yapmadım. Kendisi aldı.
Vallahi aynen.
Bize de çekmek kaldı sadece.
Evet.
Yani imitasyonları arasındaki fark bu diyebiliriz.
Evet.
Tamam.
Evet. Evet.
Yine balık büyük olduğu için gevşek kalama kullanmak zorundayız.
Tabii.
Yani büyük derken öyle kiloluk falan değil. Bunlar üçler, dörtler, babalar diyoruz. Büyükler grubu. Bunları böyle çekeceğiz. Yapacak bir şey yok.
O sen ovan mı attın kesme mi?
Abi 22 gram sarı benek.
Sarı benek.
Kasmazdır.
Gelsin karşımıza da bakalım.
Hayret ettim ama ya sen şey...
Baksana sudaki şey. <laughs>
Evet ya. Şeyi kapattın, teli kapattın, kalama almaya başladı, ona şaşırdım yani bir anda.
Evet. Üst dudaktan yutmuş. Bu bizim için güzel bir şey. Bakalım. Hayvan kafa vurdukça iğne daha da yerine geçiyor. Bu tarz.
Bak suyun üstüne çıktı yavaştan. Telefonlar susmuyor, Harun Güleceğim.
Herkes nasibini soruyor da işte.
Ay maşallah. Bu da enli.
Evet. Enli.
Enli bir balık. Şöyle yavaştan alalım. Şuraya gelsen iyidir aslında da.
Soba.
Şu kamerayı bir ben arkadaşlar yere bırakıyorum. Mecburen kepçeleyeceğim. Tek elle <laughs> sıkıntılı.
Sen kepçelersin dostum.
Dengemi sağlayamıyorum. Kapattım ben videoyu.
Ben bir tık daha geriye gideceğim. Sen dengeni rahat sağla diye.
Ya Allah bismillah.
Yoruldum.
Ay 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 ay. Tosuncuğa bak sen, tosuncuğa.
Tosuncu yok tosun.
Tosuncuğa bak sen. Abi bu da 4 civarı.
Aynen öyle.
Kaşık da ağzında. Kaşığı gösterebilir miyiz? Harun Güleceğim.
Tabii tabii tabii.
Arkadaşlar neyle avlandığımızı görsünler. Ha, zaten görünüyor abi. Eline dikkat et. Eline dikkat et. Hepsini yutmuş ya. 22 gram kasmastır. Siyah benekli.
Aynen. Peşinde olanlara rast gelsin.
Evet dostlar. Bugün 21 Nisan 2024 Pazar günü. Dostum Harun'la güzel bir somon avına geldik. Alabalık değil, somon avı özellikle.
Aynen.
Şöyle 3 tane güzel bir yani trofe balık tuttuk. Ben bunları bir açayım. Gösterelim. Bismillah diyelim.
Akmıyor.
Ağıra bağır.
Oo.
Dostum senin en son tuttuğun balıktan bir başlayalım. Sen onu bir kaldır. Bir dostlarımıza bir göster.
Hemen abi.
Neyle tuttun, neyle aldın? Anlatalım.
Şu en küçük balığımız. Şöyle. Bunu Aksiyon Kasmaster 22 gram sarı benekle aldık.
Nasıl aldığını anlat. <laughs>
Bunu attım. Tam böyle misinanın biraz suya batmasını, kaşığın suya batmasını beklerken teli kapatmamla kalamaya binmesi bir oldu.
Aynen.
Yani daha doğrusu ben suya attım, kaşık kendisi aldı. Biz bir şey yapmadık. Bize sadece çekmek düştü.
Düşerken aldım.
Bu nasibimiz böyle oldu. Yaklaşık bu 3,5 kilogram.
Bir sonraki balık, hatta şunu da şöyle çıkartalım. Yakup dostumun Aksiyon 27 oval kaşığıyla aldığı yaklaşık yine 3,5 kilo bandında olan güzel bir somon. Bu en çılgın olan balık buydu. Suyun üstünde merdivenden böyle yürürcesine.
Ay ya.
Bir de vallahi dostum inşallah tutabileceğiz.
Onu da ben alayım istersen.
Hadi onu da sen al kardeş, sen güçlüsün.
Bismillahirrahmanirrahim. Bu da günün trofesi olsun.
Günün en büyüğü.
En büyük.
Bu da Soner Biltekin Usta'nın Truva albino renkli derin dalarla sırtı çekerken aldık. Artık bu da tam 4 kilo.
Aynen.
Yalnız bunun öncesinde yine videoyla kayda girdik.
Ay ya, o balığı kaçırdık. Kötü oldu.
Bir tane de kaçırdık. Yani teknenin kenarına kadar getirdik.
Aynen.
Maalesef iğneyi açtı.
Nasip.
Bugünlük nasipte 3 tane somonumuz vardı. Yaklaşık 12-13 kilogram bir balık etti. Artık avımızı sonlandırıp dükkanımıza gideceğiz. Dükkanımız kapalı. Millet kaşık bekliyor. Balıklar aç. Yakup dostumla avımızı bitirdik.
Aynen.
Nasipse önümüzdeki hafta tekrardan artık sezonumuz açıldı.
Hadi inşallah diyelim.
Bu güzel avın videolarını dostum Yakup Turan'ın kanalından heyecanla izleyebilirsiniz. Yakup Turan'ı takip etmeye devam edelim diyelim.
Herkese rast gelsin dostlar.
Rast gelsin dostlar.